Palandöken'in eteklerinde Palandöken'e yakışan, Palandökenli'ye layık hizmetlerimize devam ediyoruz. İlçemizde yaşayan hemşerilerimiz için medeniyetin en önemli göstergesi olan yolları güzelleştiriyoruz. Bu kapsamda Abdurrahman Gazi Mahallemizi baştan aşağı yeniliyoruz. Adı gibi yaşayanlarıyla da bizim için özel bir anlam içeren mahallemizin alt ve üst yapı sorunlarını gideriyoruz. Bizim belediyeciliğimiz gönül belediyeciliğidir. Meselemiz günü kurtarmak değil, ilçemizin geleceğine katkı sunmaktır. Zirvede Palandöken, zirvede çalışmalar. Palandöken Belediyesi. Belediye Başkanı Muhammet Sunar.